Beklemiyordum. Yan görev aldık arkadaşlar. Adam e, şu kıza gidip Kaya'ya gidip görev, yani malzeme sipariş etmiştim. Onu alır mısın dedi. Onu konuştuğumuzda yan görev verdi.
Welcome. Sisters.
Didn't mean to catch you off.
No, no.
Motosiklet dükkan. Yan göreve bakayım.
I'm heading out.
Ah, yes. Please, come back.
Görevler: Hurdacının hikayesi. Kaya çorak toprağın Hurda Ovası'nda kayıp motosikletin yerini bulmak için yardım talep etti. İlk olarak Hurda Ovası'na git. Hurda Ovası'na gittiğimizde kayıp motosikleti bulduğumuzda onu da kayıt altına alırız. Burada direkt zaten otomatik olarak Adam'ın verdiği bir görevle geldiğimizde otomatik olarak yan görevi veriyor. Bu buradan aldıktan sonra çözümü bulduğumuzda onu da kaydı birleştirip yan görev diye kanalımıza ekleyelim. Yan görevle devam ediyoruz. Hurdacının hikayesi. Şöyle açacak olursak Kaya'dan aldığınız motosikletini ara görevi. Görev olarak bu kısma geliyorsunuz haritada. Şu buradan devam edebilirsiniz. Buraya getiriyor size buradan. Buradan da geliş var. Uzun yol orası. Özetle çok hızlı geçtim sanki. Özetle haritanın bu kısmındayız. Bu alandayız. Burada da hurdalık ikmal kampı var. Böyle bir alan. Buraya geldiğinizde şuradan bir giriş var. Haritanın bu kısmı zaten size de gösteriyor. Bunu geri çekip sağa doğru çekeceksiniz. Bırakın. Biraz daha bu tarafa geçin. Şöyle hafif sağ ileri. Bu şekilde bıraktığınızda üstüne çıkıyorsunuz. Buna tutunarak buraya çıkıyorsunuz. Motosikleti ara diyorsunuz.
Adam, I've located the bike.
I see. She must have left it behind when she ran away. And it looks to me like the drones have already picked it clean. Nothing to be done there.
Evet, bunu gördükten sonra tamamlandı diyor ama şuradaki çantayı aramayı unutmayın.
Hmm.
Yeşil diye bazen gözden kaçabiliyor.
These kinds of trunks are usually only used by scavengers.
I think this one belongs to Kaya.
Good to hear. Okay, let's go ahead and get it back.
Kaya'nın çantasını bul. Müşteriye dönülsün. Direkt dönelim. Görevi, kaydımızı tamamlayalım.
R iki.
Ah, I'm...
Well, that's a bit of an exaggeration, I think.
Bu hızlı geçtim, pardon.
Oh, um, no, uh, please, go on.
Ka- çantanı bulduk.
Kaya, this is the trunk, right? The bike isn't salvageable. It's too badly damaged.
Oh, that's fine. The trunk is much more important to me.
It, it's just, it belonged to my sister. When I first lost it, I didn't know what to do. I thought I'd never see it again. I can't believe you found it! You're amazing, Angel.
It's nothing. I'm sure you'll help me later on anyway. If you ever need help again, let me know.
Yes, Angel.
Bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Hurdacının hikayesi. Devam edelim bir başka görevle. Videoyu beğendiyseniz destek olmak için abone olup yorum yaparsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.